Durdur onu!
Mustafa!
Mustafa! Gel lan buraya. Ulan öldüreceğim seni lan. Ulan kendi ayağınla mı geldin ulan? He? He? Kendi ayağınla mı? Bırak, bırak abicim. Abicim bırak ya. He?
Halil!
Kendi ayağınla mı geldin ulan?
Halil!
Ölümüne mi geldin lan? He? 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 Bırak abi. Abi bırak ya. Katil ulan herif katil. Bırak. Bırak abi. He? He? Kendi ayağınla mı geldin ölümüne? Herif katil ya katil. Bırak abicim. Gel lan buraya. He? Bırak be bırak. Bırak abicim.
Ayrıl! Halil! Sakin olun! Sakin olun!
Gel lan buraya.
Götürün. Götürün.
Ya hala bakıyor ulan.
Kadir sakin ol.
Kadir. Bittin. Bittin artık.
Ulan konuşma hayvan herif.
Kadir sakin ol.
Seni var ya.
Halil sakin ol.
Seni.
Hadi götürün. Götürün.
Tamam abi bırak ya.
Baba. Şebnem. Canım. Menekşe.
Geçti bir tanem. Geçti aşkım. Geçti. Geçti.
Kendi ayağıyla geldi hadi. Ah bana bırakacaklardı onu ah.
İyi misin Halil?
Sana bir şey olmadan bu işin bittiğine sevindim. Hastaneye gelmiş ha?
Suçlu psikolojisi. Bir şekilde suç işlediği yere geri döner. Zarar verdiklerinin hep yanında olmak isterler.
Polisler götürdü babamı.
Şebnem.
Niye gelmiş buraya? Benim için mi? Belki de yarım kalanı tamamlamak içindir.
Konuşma, yorma kendini.
Çabuk iyileş ne olur.
Gel çıkalım biz.
Ya.
Söz dinle, yoksa doktorlar bir daha izin vermez.
Bir öpeyim.
Olmaz. Bak uyudu bile. Hadi gel bakalım.
Hepimiz bir yana dağıldık çocuğu aramaya. Sonra bir çığlık bir kıyamet, ortalık birbirine girdi.
Komiser nasıl yetişti hemen? Biliyor muymuş onun geleceğini?
Bilmem ama iyi ki geldi. Yoksa Halil'le Kadir'in öbür polisleri dinlediği yok. Başları derde girecekti vallahi.
Şimdi neredeler?
İyi misin yavrum?
Savcılığa gitmişler.
Doktorunla konuştun mu?
Aradım, yarın gideceğim.
Git yat sen yine hadi. Çok şükür bitti artık. Buldu cezasını musibet. Allah dualarımı kabul etti. Şükürler olsun. Kurtulduk ya şu beladan. Daha bir şey istemem ben.
Menekşe, yavrum hadi, hadi yüzün gülsün artık.
Halil için huzursuzlanıyor hala. O gelsin güler yüzü elbet.
Çırpınma artık. Bundan kaçış yok. Bugün hesabımızı kapatma günü Menekşe.
Menekşe, kızım.
Bu gece gözlerine bakınca ben onu öldürmek istedim. Alev alev yandığımı hissettim. Nasıl bakabildim yüzüne? Nasıl tutabildim kendimi?
Aa. Merhaba merhaba.
Ne bakıyorsun lan şerefsiz? Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun?
Kadir dur.
Ya hareket yapıyor şerefsiz ya.
Kadir sakin ol.
Halil sakin ol.
Halil.
Tamam. Şerefsiz sensin lan dönek. Hani beraber çıkmıştık yola ha?
Ulan bak.
Şimdi böyle mi oldu lan kansız?
Konuşma.
Ha? Hani tetiği mermiyle arkadaşlığıydı lan bizimki.
Halil.
Tamam dur, sakin ol.
Abicim bıraksana bir.
Şimdi ne oldu da sattın lan beni? Ha?
Konuşma lan.
Ne oldu da bu itle birlik oldun ha?
Abicim bıraksana bir.
Sakin ol.
Tamam bırak ya.
Sakin olun.
Tamam ya, tamam bir saniye, tamam bir saniye.
Sen yaktın beni Kadir. Sen sürükledin beni Almanyalara.
Yürü lan, yürü git lan.
Senin yüzünden beş parasız kaldım.
Abi bıraksana beni ya.
Halil!
Senin yüzünden elimi kana buladım.
Abi bir bıraksana beni ya.
Dur sakin ol.
Ne diyor ya?
Hayatım kaydı lan senin yüzünden. Mahvettin lan beni vicdansız.
Kadir sakin ol.
Nasıl uyuyacaksın ha?
Bırak beni.
Halil.
Ben yattıkça günahlarımı sen çekeceksin.
Hala konuşuyor ya.
Sakin ol.
Hala konuşuyor ya. Ulan öldüreceğim seni lan.
Ah! Duydunuz değil mi? Tehdit ediyor. Şikayetçiyim. Hadi bakalım ben de davacıyım lan.
Lan yürü git şuradan be.
Götürün şunu götürün.